Dudak dolgusu uygulamalarında dikkat edilmesi gereken en önemli konular dudağın yapısı, kişinin beklentisi ve doktorun tecrübesidir. Gelin bu konuyu işin uzmanı dermatoloğumuza soralım.
Dudak dolgusu özellikle dudaktaki şekil bozukluklarının düzeltilmesi, hacim kaybının yerine getirilmesi, asimetrilerin ortadan kaldırılması amacıyla çok sıklıkla uygulamaktayız. Hyaluronik asit içerikli bir dolgu maddesi kullanıyoruz. Dudak dolgusunda enjekte ettiğimiz madde vücudumuzda doğal olarak da bulunabilen hyaluronik asittir. Hyaluronik asit ortalama sekiz on iki ay aralığında dudakta hacmini koruyabilmektedir. Bu aralıklarla ihtiyaç duyuldukça yeniden yeniden uygulayabilmekteyiz. Peki nasıl yapıyoruz bu dudak dolgusunu? Öncelikle dudak yapısını değerlendiriyoruz, beklentilerini değerlendiriyoruz kişinin ve uygulamaya karar verdiğimizde öncelikle bir anestezi kremiyle uyuşmasını sağlıyoruz. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekledikten sonra enjeksiyon işlemini ağrısız bir biçimde, konforlu bir biçimde gerçekleştirebiliyoruz. Dudak dolgusunu yaptırmaya karar veren kişilerin en büyük endişesi dudağım aşırı büyüyecek mi, ördek dudak görünümüne mi erişeceğim korkusudur. Aslında burada kişinin beklentileriyle biz işlemimizi doğru bir biçimde şekillendirebiliyoruz. Dudağın yüz ile uyumu, çene ile uyumunu uygun tekniklerle, uygun ürünlerle, uygun hacimlerle bir araya getirerek aslında beklentiye uygun bir biçimde tedavimizi belirlemiş oluyoruz.